Hiç düşündünüz mü, neden insan bir şey yapmaya cesaret ettiğinde en çok da o zaman eleştirilir?
Sanki harekete geçtiği an herkesin gözü ona döner. Oysa hiç hareket etmeyenleri kimse görmez.
Şu sıralar okuduğum Rus yazar Gogol'un bu kitabında şöyle bir cümle var. Evinden tertemiz bayram giysileriyle çıkmış birine yoldan geçen bir arabadan azıcık bir çamur sıçramaya görsün. Herkes parmağıyla bayram giysisi çamurlanmış adamı gösterir. Ne kadar özensiz, düzensiz olduğundan söz eder. Oysa aynı insanlar leke içindeki gündelik giysileriyle yanı başlarından gelip geçen onlarca kişiyi fark etmez. Aslında bu söz ne kadar da tanıdık geldi, değil mi?
Bugün de üretmeye, tasarlamaya, denemeye çalışan herkes o çamurlu eleştirilerin hedefinde. Birisi bir şey yapmaya cesaret ettiğinde veya onu yaparken bir hata yaptığında hemen eleştirirler. Ama aynı insanlar kendileri hiçbir şey yapmadıklarında rahatsızlık duymazlar.
Oysa gelişmek o çamurlu yollardan geçmeyi göze almaktır.
Üzerine sıçrayan her çamur aslında yolda olduğunu gösterir. Ve belki de bu yüzden günümüzde pek çok insan kendi fikirlerini hayata geçirmekten, potansiyelini ortaya koymaktan çekiniyor.
Çünkü başkalarının ne diyeceğinden, insanlara nasıl görüneceğinden endişe ediyor.
Ama çevremizdeki her başarılı insan o korkunun içinden geçmiş bir cesaret hikayesi taşır.
Hiçbiri kolay yürümemiştir.
Ama hepsi ne olursa olsun yürümeye devam etmiştir.
Bu videoyu aslında kendim için yapıyorum. Ne zaman vazgeçecek olsam dönüp izleyebilmek için.
Ve belki de çamurdan korkan birilerine küçük bir umut olabilmesi için.